Herkese merhabalar BurcManya'nın değerli takipçileri, umarım iyisinizdir. Takvimim 14 Kasım 2023 Salı'yı, saatim 09.17'yi göstermekte. Bu videomda sizlere 15 Kasım 2023 günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Güzel haberler vermek istiyorum her birinize. Ama öncesinde bugün gökyüzünde gelişen Venüs Merkür sekstil açısından bahsedeceğim. Bir 60'lık açı oluşturuyor çünkü Venüs ve Merkür iletişim gezegeni ve aşk gezegeni. Aslında sekstil açıları çok sevmeyiz. Ama ve lakin bu çok da kötü bir açı değil aslında. 15 Kasım'da gerçekleşecek, ne gibi etkiler yaratacağını üzerimizde anlatacağım size. Sonrasında da her bir burç için teker teker değerlendirmeler yapacağım. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi yılbaşı yaklaşıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bazı kişiler Noel'de kutlayacaklar. Dolayısıyla bir tatil söz konusu olacak ama bu tatil öncesinde arkadaşlarınızla eğlenmek için harika bir gün olacağını söyleyebilirim. 15 Kasım 2023 Çarşamba gününün yani yılbaşı eğlencesi öncesinde, Noel eğlencesi öncesinde arkadaşlarınızla birlikte toplanıp güzel bir eğlence planlayabilirsiniz. Bununla birlikte teşvik edici bir gün aslında. Konuşmalarınızı akıllıca şakalaşmayı ve herkesin geçirdiği güzel zamanları beraberinde getirecektir. Şakalarınızı sadece biraz dikkatli yapmalısınız. Arkadaşlarınıza şaka yapacaksanız ya da çevrenizdeki insanlara konuşurken biraz dikkatli olmalısınız. Ama bunun haricinde aslında güzel zamanlar geçireceğimizi söyleyebilirim hep beraber. Peki bunun haricinde özel olarak genel değerlendirmenin sonrasında özel olarak 12 burç neler yaşayacak 15 Kasım 2023 Çarşamba günü. Sevgili koçlar, sizinle başlayacağım her zaman olduğu gibi. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarınıza göre sevgili koçlar, mizah anlayışınız bir kişinin bu beceriyi geliştirmesi için kendisini cesaretlendirmesine yardımcı olacaktır. Yani sizin mizah anlayışınız iyi, bir kişi de sizden ödül alacak, örnek alacak sizi ve kendi mizah anlayışını geliştirmesi açısından cesaretlenecek sizin sayenizde. Cümle kuramıyorum. Neden acaba? Bir maşallah deyin renkli gözlü dinleyenlerim varsa. Mutluluğun bir şeye sahip olmakla değil, içinizde olduğunu anlayacaksınız bugün sevgili koç burçları. Annenizin yanından parasal faydalar elde etme olasılığınız çok yüksek olacak. Eğer annenizle birlikte yaşıyorsanız ondan bazı parasal kazanımlar elde edebilirsiniz.
Amcanızın ya da dedenizin size maddi olarak yardımcı olması da söz konusu olabilir. Gerekirse arkadaşlarınız da yardımınıza gelecektir. Yani bugün herkesin desteğini alıyorsunuz diyebilirim sevgili Koç burcu. Aşk her zaman duygusaldır ve bugün bunu deneyimleyeceksiniz siz partnerinizle ya da eşinizle birlikte. Meslektaşlarınız bugün sizi her zamankinden daha iyi anlayacaklar. Hayatta artık önemli olmayan şeyleri tekrarlamak doğru bir şey değildir. Hatalar yapılır. Her insan hata yapabilir. Önemli olan hatalarınızdan ders alıp tekrarlamamak sevgili Koç burçları. Bunu yaparsanız sadece zamanınızı boşa harcayacaksınız. Yani aynı hataları tekrarlarsanız boşa zaman harcamış olacaksınız. İyi yemek, romantik anlar hepsi bugün sizin için söz konusu olacaktır diye düşünüyorum sevgili Koç burçları. Gününüz güzel geçecek, bunu söyleyebilirim size. Boğalar, sizinle devam ediyorum. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre sevgili Boğa burcu, sağlığınıza dikkat etmeniz konusunda uyarıyorum. Aksi takdirde işler daha da kötüye gidebilir. Eğer var olan bir hastalığınız söz konusuysa kötüleşebilir. Ya da sağlık kaynaklı olarak yapamadığınız bazı şeyler varsa bir tık daha kötü olabilir. Yani bir tık daha yapamayabilirsiniz. Dolayısıyla sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Bu kötü bir şey değil. Bu sadece bir uyarı. Doktora gitmeniz gerekiyorsa ihmal etmeyin. Herhangi bir sorununuz varsa görmezden gelmeyin. Paranızı dini faaliyetlere yatırabilirsiniz sevgili boğa burçları. Ve büyük olasılıkla zihinsel huzur ve istikrara kavuşursunuz bu sayede. Sevdiklerinizle tartışmalara neden olabilecek sorunlardan kaçınmanız sizin için iyi olacaktır. Sevgi dolu bir ruh halinde olacaksınız bugün. Bu nedenle kendiniz ve sevdiğiniz için özel planlar yaptığınızdan da emin olun. İyi bir ruh hali iş yerinde ruh halinizin iyimser olmasını da sağlayacaktır. Gelecekteki potansiyel müşterileriniz için yeni bağlantılar geliştirmeniz gerekebilir. Tabii bu daha çok para kazanacağınız anlamına geliyor. Sonuçta kariyer gelişiminize size yardımcı olacaktır bu durum. Vergi ve sigorta konularına biraz dikkat etmeniz gerekiyor sevgili boğalar. Siz ve eşiniz bugün evlilik hayatınızın en güzel anısını yaşayabilirsiniz. Gelecekte baktığınızda şu gün şunu yapmıştım deyip 15 Kasım'ı hatırlayabilirsiniz sevgili Boğa burcu. İkizler burcu, sizinle devam ediyorum. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarınıza göre zihninizi rahatsız eden sorunları çözmek için istihbarat inceliğinizi ve diplomasinizi kullanmanız gerekiyor sevgili İkizler burçları. Kardeşlerinizin yardımıyla bugün maddi çıkarlar elde edebilirsiniz. Kardeşlerinizden tavsiye almanızı öneriyorum size. Anne ve babanızın sağlığı ekstra dikkat ve özen gerektirecektir. Aşk sevdiğinizle hissedeceğiniz ve paylaşacağınız bir duygu. Zor bir aşamadan sonra bugün sizi iş yerinde güzel bir şeyle şaşırtabilir arkadaşlarınız ya da patronlarınız.
Dışarı çıkıp yüksek yerlerdeki insanlarla dirsek teması kurmalısınız. Yani ne demek istiyoruz arkadaşlar? Konum olarak yüksek yerlerden bahsediyorum. Yoksa şehrin böyle yüksek kesimlerine çıkıp da bu kişilerle karşı karşıya gelmenizden bahsetmiyorum. Şöyle biraz yüksek konumlarda, yüksek mertebelerde bulunan kişilerle temasta bulunmanızı öneriyorum. Evlilik hayatınızın en güzel gününü bugün yaşayacağınızı da söyleyebilirim sevgili ikizler burçları. Yengeçler, sizinle devam edeceğim. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre gülüşünüz depresyona karşı sorun giderici gibi çalışacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir kahkaha bir kilo pirzolaya bedelmiş, öyle söylüyorlar. Et de pahalı ya, hani eğer pirzola falan alıp yiyemiyorsanız bolca gülün sevgili yengeçler. Genellikle beklenmedik kaynaklardan kazanmanız muhtemel olacak. Para kazanabilirsiniz ve nereden geleceği de pek belli olmayacaktır aslında. Yeni bir aile girişimine başlamak için hayırlı bir gün bugün. Büyük bir başarıya ulaşmak için diğer aile üyelerinin yardımını da alabilirsiniz. Birbirinizi daha iyi tanımak ve anlamak için sevdiğinizle vakit geçirmeniz gerekiyor. Aksi halde nasıl tanıyacaksınız birbirinizi, değil mi? Sonra şey olur. Mesela şimdi bir partneriniz var ya da eşiniz var. Çok zaman geçiremiyorsunuz iş dolayısıyla. Annesi gelir ve size der ki sen onu bilmezsin, o böyledir. Böyle kalırsınız. Dolayısıyla birlikte zaman geçirmeye odaklanın. Eğer hayatınızda birine ayıracak zaman ayıracak durumda değilseniz zaten kimseyi de hayatınıza dahil etmeyin sevgili yengeçler. Partnerinizi planlarınıza bağlı kalmaya ikna etmekte sorunlar yaşayabilirsiniz. Paradan, aşktan ya da aileden yana hayal kırıklığı yaşıyorsanız bugün ilahi hazzı aramak için bir manevi öğretmenle buluşmaya gidebilirsiniz. Birisi size güzel tavsiyeler, öğütler verecektir. Bugün partneriniz size harika bir yönünü gösterebilir sevgili yengeç burçları. Aslanlar, sizinle devam ediyorum. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre bugün enerjinizi çok yüksek olduğu bir gün olmasa da küçük konularda sinirlenebilirsiniz. Dolayısıyla sakin olun sevgili aslanlar. Her gün hemen hemen sizinle ilgili yaptığım her burç yorumunda size sakin olun demekten inanın yoruldum ve bunu söylemeye üzülüyorum aslında söylediğim için. Biraz sakin olun. Aslında evet biliyorum çok sıkıntılı zamanlardan geçiyorsunuz. Çok zor şeyler yaşıyorsunuz ama aslında kendi elinizle bazı şeyleri yapıyorsunuz. Siz sinirlendiğiniz zaman ya da agresifleştiğiniz zaman ya da her şeyi ben bilirim deyip böyle dik kafalı tavırlar sergilediğiniz zaman etrafınızdaki insanları kendinizden siz uzaklaştırıyorsunuz. Yapmayın aslanlar, vallahi yapmayın. Gerçekten kendinize yapıyorsunuz.
İnsanlar sizden uzaklaşıyorlar ve kendileri huzurla yaşıyorlar. Sizse kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Stres günümüzün en büyük sağlık sorunu, çünkü bütün hastalıkların temelinde stres yatıyor. Dolayısıyla yapmayın aslanlar. Gerçekten yapmayın. Kendinize yapıyorsunuz. Evet, gezegenler sizinle ciddi anlamda oyun oynuyor. Ama siz kendinize ciddi anlamda kötülük yapıyorsunuz. Bunun farkına bir varsanız çok daha güzel yaşayacaksınız. Size sunulan yatırım programlarına iki kez bakmalısınız sevgili aslan burçları. Boş zamanlarınızı evinizi güzelleştirmek için kullanmanızı öneriyorum. Aileniz bunu gerçekten takdir edecektir. İlgili ve anlayışlı bir arkadaşla karşılaşabilirsiniz bugün. İş yerinizde meydana gelen değişikliklerden yararlanabilirsiniz. Bu gece eşinizle serbest zaman geçirirken ona daha fazla zaman ayırmanın ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Hayatınızın en güzel zamanlarını eşinizle geçireceğinizi söyleyebilirim bugün. Ne mutlu size sevgili aslanlar. Ama sinirlenmeyin, anlaştık mı? Bir daha <laughs> söylüyorum. Biraz öyle sakin, biraz relax, gerekirse kendinizi insanlara bırakarak. Çünkü o zaman mutlu olacaksınız. Emin olun. Başaklar, 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre başkalarını överek başarılarından keyif almanızın muhtemel olduğu bir gün. Ne kadar güzel ki insanların başarılarını çekememezlik değil, onların başarılarından keyif alan bir burç var karşımızda şu an. Anne babanız desteklerini arttırdıkça mali sıkıntılar aşılacak gibi görünüyor sevgili Başak Burçları. Ayrıca arkadaşlarınız aracılığıyla önemli bağlantılar kurabilirsiniz. Sevgilinizden uzak kalmak çok zor olacaktır. Olur tabii. <laughs> Yani zor olur tabii. Meslektaşlar ve yaşlılar, aile büyükleriniz ya da işte iş büyükleriniz tam işbirliklerini sizin için arttırdıkça iş yerinde çalışmanız hız kazanacaktır diyebilirim. Boş zamanlarınız olacak ve bunu meditasyon yapmak için kullanabilirsiniz sevgili Başaklar. Bu nedenle bugün zihinsel huzur içinde olacaksınız. Eğer eşinizin tatlı yeme isteği ya da sadece sarılma isteği gibi küçük taleplerini görmezden gelirseniz canı sıkılabilir. Küçük şeyler istiyor sizden. Belki tatlı bir şeyler yemek, belki sadece size sarılmak. Her şey maddiyat değil, her şey büyük şeyler değil. Eğer bu küçük isteklerini de karşılayamıyorsanız ama yani ne bileyim ben sevgili Başaklar, yapın yani. Terazi burcu, sizinle devam ediyorum. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre yüksek profilli kişilerle karşılaştığınızda ya da o kişilerle tanışırken heyecanlanmayın ve güveninizi kaybetmeyin. İş sermayesi kadar sağlık için de gerekli olacak bu Sakin olma durumu. Yaptığınız herhangi bir eski yatırımın karlı getiriler sunması nedeniyle yatırım yapmanın sizin için çoğu zaman çok faydalı olduğu gerçeğini anlayabilirsiniz. Ailenize uygun zamanı ayırın. Onlara önem verdiğinizi hissettirin. Onlarla kaliteli geçireceğiniz zamanı arttırın. Onlara şikayet etme şansı vermeyin. Düğün çanları çalıyor sizin için sevgili terazi burçları. Öyle olmayanlar da zaten evli ya da işte evlenme niyetinde olmayanlar da moralini yüksek tutacak romantizmi bulabilirler bugün. Yani bugün sizin için havada aşk kokusu var sevgili teraziler. İş yerindeki değişiklikler daha iyi yönde olacaktır. Çocuklarınıza zaman yönetimi ve zamanı en iyi, verimli şekilde nasıl değerlendirebilecekleri konusunda tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Siz ve eşiniz harika bir haber alabilirsiniz bugün sevgili terazi burçları. Akrepler sizinle devam ediyorum. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre yaratıcı çalışmalar sizi rahatlatacaktır. Yeni bir mali anlaşma sonuçlanacak ve yeni para gelecek. Elinize yeni bir kaynaktan yapacağınız anlaşma sonrasında güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Akrabalarınızla geçireceğiniz zaman sizin yararınıza olacak. Nişanlıysanız eğer nişanlınızı büyük bir mutluluk kaynağı olarak görebilirsiniz. Uzun zamandır iş yerinde biriyle konuşmaya çalışıyorsanız bugün şanslı olabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Bazı nedenlerden dolayı iş yerinden erken ayrılabilirsiniz. Dolayısıyla bundan yararlanacak ve aile üyelerinizle pikniğe ya da geziye gidebilirsiniz. Türkiye'nin de pek çok yeri yağmurlu aslında ama 15 Kasım, hani 14 Kasım yağmurlu. Öncesi de yağmurluydu bazı yerler için. 15 Kasım sanki bir tık daha açık olacak gibi, en azından benim yaşadığım yer Mersin için bu şekilde. Evliliğinizin hiç bu kadar güzel olmadığını anlayacaksınız sevgili akrep burçları. Yay burcu 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre olumlu bakış açınız ve özgüveninizle etrafınızdaki insanları etkilemeniz muhtemel. Mali durumunuzdaki iyileşme uzun süredir devam eden aidatlarınızı ve faturalarınızı ödemenizi kolaylaştıracaktır. İlişkilerle bağların yenileneceği bir gün. Yani bağlarınızı güçlendirebileceğiniz ya da belki de zayıflatabileceğiniz, aranızdaki iletişimin farklılaşabileceği bir gün. Belki ailenizle, belki arkadaşlarınızla, belki eşinizle ama ne demiştim ben? Merkür, Venüs sekstil açı oluşturacak. Bu biraz tehlikeli bir açı. Dolayısıyla siz bir tık dikkatli olmalısınız sevgili yaylar.
Aşık olmak bugün sizin için saygısızlık gibi değerlendirilebilir. Bu nedenle dikkatli olmalısınız. Partnerinize karşı özellikle dikkatli olmalısınız. Sanat ve tiyatroyla bağlantılıysanız eğer yaratıcılığınızı en iyi şekilde ortaya koyabileceğiniz birçok yeni fırsat bulabilirsiniz. Zaman çarkı çok hızlı hareket ediyor. Bu nedenle onu akıllıca kullanmayı ve ondan en iyi şekilde yararlanmayı öğrenin sevgili yaylar. İşler istediğiniz gibi gitmeyebilir ama sevgilinizle güzel vakit geçireceğinizi yine de söyleyebilirim. Oğlak burcu sizinle devam ediyorum. 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre çevrenizdeki insanlar destek verdikçe siz mutlu olacaksınız sevgili Oğlaklar. Kim olmaz ki diyesim geldi şimdi. Özellikle büyük mali anlaşmalar yaparken aceleci kararlar vermekten kaçının sevgili Oğlak burçları. Partneriniz destekleyici ve yardımcı olacaktır. Sosyal engelleri aşamamak gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Deneyimli insanlarla ilişki kurun ve onların söyleyeceklerinden bilgi almaya çalışın. Beklenmedik seyahatler telaşlı ve stresli olabilir sizin için. Eşiniz sizinle birlikte olmakla ilgili pek de iyi olmayan şeyler söyleyebilir. Venüs aşk gezegeni ya. Dolayısıyla Oğlak burçları sizin için de biraz sıkıntılı, stresli bir gün olabilir. Özellikle eşinizle. Dolayısıyla siz de biraz dikkatli olmalısınız. Kovalar 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre manevi yaşamın ön şartı olan ruh sağlığınızı koruyun sevgili kovalar. Akıl hayatın kapısı çünkü iyi kötü her şey zihinden geliyor. Bir saniye. Her zaman söylemişimdir, Allah kimseye akıl noksanlığı vermesin. Siz de akıl sağlığınızı korumaya çalışın sevgili kovalar. Yaşamla ilgili sorunları çözmeye yardımcı olur çünkü akıl ve kişiye gerekli ışığı da verir. Uzun vadeli kazançlar için hisse senetlerine ve yatırım fonlarına yatırım yapılmanız öneriliyor ama siz yine de bu konuda uzmanlara danışın, bilgili, güvenilir, güvenebileceğiniz sağlam kaynaklardan tavsiye almadan yatırım yapmayın. Çünkü bu bir burç yorumu sadece, yatırım tavsiyesi değil. Aile üyeleri veya eşinizle bazı gerginliklere neden olabilir. Bugün Yay, Oğlak, Kova, Merkür, Venüs sekstil açısı sizi ciddi anlamda etkileyecek. Dolayısıyla dikkatli olun.
Akşam için özel bir şeyler planlayın ve mümkün olduğunca romantik hale getirmeye çalışın. Bazılarınız için iş ve eğitim faydalarından söz edebiliriz. Yalnız vakit geçirmek iyidir ancak aklınızdan geçen bir şey yüzünden endişelenebilirsiniz yalnız da olsanız. Bu nedenle deneyimli bir kişiyle iletişime geçmenizi ve sorunlarınızı onunla paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Uzun zamandır kendinizi lanetlenmiş gibi hissediyorsunuz. Ya neden her şey benim üstüme geliyor? Ya neden beni buluyor her şey diyorsanız bugün kendinizi tüm bunlardan arınmış gibi hissedebileceğiniz bir gün geçireceksiniz sevgili kovalar. Son burcum Balık burcu 15 Kasım 2023 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre istenmeyen düşünceler zihninizi işgal edebilir sevgili balıklar. Kendinizi fiziksel egzersizlerle meşgul etmeye çalışmanızı öneriyorum. Çünkü boş bir beyin şeytanın atölyesi gibi. Yani boştur. Şimdi bazı insanlar vardır ya, içleri çok fesattır. O insanlara baktığınızda genellikle boş olduklarını görürsünüz. Yani çok önemli bir makamda da olabilir ama kendi işlerini başkasına yaptırıyordur. Dolayısıyla aklı şeytanlar çalışıyordur. Ya da evinde oturan bir ev kadını mesela ev işlerini yapıp ondan sonra sürekli oturup işte elinde telefon ya da televizyon karşısında ya da arkadaşlarıyla sürekli dedikodu yaparken aklı fesatlar çalışıyordur. Ama şöyle bir baktığınızda yoğun çalışan, gerçekten bir şeylerle meşgul olan insanların çok da fazla fesatlık düşünmediğini görebilirsiniz. Balık burcu dolayısıyla siz de hiçbir şey yapamıyorsanız egzersizle meşgul olmaya çalışın. İşinizi yakınlarınız ya da akrabalarınızla birlikte yürütüyorsanız eğer bugün çok dikkatli olmanız gerekiyor. Aksi takdirde maddi kayıplar yaşayabilirsiniz. Dost kazığı denilen bir şey var arkadaşlar. Bu nedenle dikkatli olun. Cazibeniz ve kişiliğiniz birkaç yeni arkadaş edinmenize yardımcı olacaktır. Gülüşlerinizin bir anlamı yok, kahkahalarınızın sesi yok. Bazı şeyleri özledikçe kalbiniz atmayı unutuyor sevgili balık burçları bugün. Dış ticaretle uğraşıyorsanız istediğiniz sonuçları almanız beklenmekte. Bu sayede çalışıyorsanız eğer iş yerinde yeteneklerinizi tam olarak kullanabilirsiniz. Önemli kişilerle etkileşimde bulunurken kelimelerinizi dikkatli seçin. İletişim gezegeni Merkür, Venüs'le sekstil açı gerçekleştirdiği zaman sizi de etkileyecek çünkü. Başkalarına sizi kontrol etmeleri için daha iyi olan yarınız, yani eşiniz dışında daha fazla fırsat veriyorsanız eğer partnerinizden olumsuz bir tepki alabilirsiniz. Yani Ne diyorum? Diyorum ki partneriniz haricinde sizi kontrol eden bir başkası varsa, sizi çok fazla kontrol ediyorsa partneriniz bu anlamda size önemli tepkiler gösterebilir. Aranızda sorunlar, sıkıntılar olabilir. Partneriniz de dahil olmak üzere bence kimsenin sizi yönetmesine izin vermeyin sevgili balıklar. 12 burç için söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah gününüz güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere BurcManya takipçilerim. Hoşça kalın.